Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Porsche Panamera üç bin altı yüz motordur. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Aracımıza yüzlük açılı krom egzoz uygulaması yaptık. Sağ ve sol şekilde altmışlık krom flanşlı varexlerimiz. Ön ve arkası sekiz milim krom flanşlı, sağ ve sol. Gösterelim. Devam ediyoruz. Şöyle gösterelim. Geriden de ve biraz daha geriden. Devam edelim. Ön kısma kadar burada bir X-Pipe'ımız mevcut. Devam ediyoruz. Orada kısımda da sesi toparlaması ve toklaştırması için spor rezonörümüz var. İlerleyen zamanlarda istenirse şu kısımlardan alınarak downpipe uygulaması yapılabilir. Şimdi indirelim, güzel bir ses dinletelim. Aracımız inerken ön tarafta bir F otuzumuz var. üç yirmi komple downpipe yazılım, komple krom boru, Akrapovic uygulaması. Buna da güzel bir pazartesi günü canlı yayın çekeceğiz. Devam ediyoruz. Burada bir Arteon'umuz var. Buna da birazdan bir canlı yayın çekeceğiz. Bu da komple downpipe yazılımlı, krom borulu çift varex'i. Bu da gayet güzel oldu ses olarak da. Egzoz kumandasını alalım. Egzoz kafalarında açılı model uygulaması yaptık. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Hazır. Maestro. Sessiz moddayız. Sessiz mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız.
Hazır. Yapıştır. Ses gayet üç altıya göre doyurucu bir ses. İşte yüksek motorlarda egzoz yapmak daha bir keyifli oluyor ses açısından. Ses dolu dolu geliyor.
Oğlum selamünaleyküm.
Tamam. Aracımızın sahibini şöyle sol stopun kenarına alalım. Şöyle sol stopun kenarına alalım abi seni. Biraz daha yanaşabilirsin arabaya. Aynen. Hoş geldin abi, ayağına sağlık.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Nasıl olmuş abi?
Birkaç arkadaşın önerisiyle geldik. Ellerinize sağlık, Allah razı olsun. Sesi de çok gür ve işçiliği de çok iyi oldu.
İşçilik.
Buraya uzaklardan geldim sırf sizin işinizden dolayı. Her şey için teşekkür ederim.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey abi?
Yok, Allah razı olsun.
Ses gayet bence harbiden şu anda tam bir ciğerli bir ses.
Çok iyi oldu böyle. Ciğerli bir ses, dolu bir ses.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Güzel bir abimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı uğurlu olsun.